Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Bugün size Kerem Esma'yı anlatıyor adlı kitabımı anlatacağım. Bu kitabın yazarı Ahmet Ay. Kerem yaşadığı pek çok şeye Allah'ın güzel isimleriyle cevap bulup yolunu aydınlatıyor ve kafasındaki sorulara bu güzel isimlerle yanıt veriyor. Arkadaşlar size bu kitaptan bir bölüm anlatayım. Kerem berbere gidiyor. Berberde saçını yaptırıyor, geliyor. Saçı dik böyle kirpi gibi. Sonra yolda giderken bir arkadaşı geliyor. Diyor ki sen, onun da saçı böyle kirpi gibi. Tamam mı? Ondan sonra diyor ki sen benden gördün, beni kıskanıyorsun. O da diyor ki hayır, ben seni kıskanmıyorum. Kavga çıkıyor. Zaten arkadaşı ne olursa olsun gidip annesine söylüyor. Ağlatıyor Kerem'i. Kavga ediyorlar yani çoğu zaman. Ondan sonra bunu gidiyor Kerem babasına anlatıyor. O da gidiyor onların evinin yolunu tutuyor. Kerem'in arkadaşının. Ondan sonra babası geldiğinde Kerem'in arkadaşının babası ile kol kola gezinirken geliyorlar. Meğer bu berber herkesin saçını kirpi gibi yapmaya özenmiş. Yeni saç stili bulmuş. Ondan sonra diyorlar ki bir daha yapma diyorlar. Yani bu da bir bölüm arkadaşlar. Evet, bu kitabı okursanız daha güzel bölümleri görebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye.